Soba yanıyor arkadaşlar. Buraya yine suyumuzu koyduk kaynasın. Burada da annem yine bir tencere su koydu. Bunu da birazdan köy horozu temizleyecek. Malum kış aylarında köy tavuğu, köy horozu çorbası yemek faydalı. Şöyle biraz size ateş göstereyim bakın. Soba ateşi. Babamlar da mandalinaları takacakmış. Dışarıda mandalinalarımız var. Onların üstünü kapatacağız. Kar yağdığında etkilenmemesi için size onları da çekeceğim. Annem temizlik yapıyor. Merdivenleri süpürecek.
Bu ne kadar korkuyor ya? Araba etrafında tavuk dolanıyor.
Çok korkar. Ha, horozlar ötüyor.
Az bak az bak. Kahvaltıya Memiş alıştı.
Alıştım. Bak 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 bak.
Bin lan. Kaçamıyor kaçamıyor.
Babam samanlığa çıkmış.
Giy bu da
Ha, getirdim terlikleri. Bak işe yarıyor, gördün mü? Köy terliği giyin. Annem şimdi buraları süpürecek.
Memiş al bıçağı gel. Bıçağı gel bıçağı.
Bıçağı mı?
Masterchef'ten aldım bu bıçağı.
Diyorsun. Masterchef bıçakları.
Bıçak var ya burada. Evet. Tamam varmış bıçak, bırak onu. Koyun bırak. Aha bıçak.
Bu hurmayı sen mi bıraktın buraya?
Yiyeceğim onu, bırak.
Görüyorsunuz arkadaşlar, merdivene tavuklar pislediği için
Biraz pislik deyince tamam.
süpürülecek.
Yine de ben bir bak pislik.
Süpürülecek. Anacığım. <laughs>
Bu Mustafa'ya kötü döveceğim.
Evet, annem suyu aldı. Şu koliyi alalım buradan da.
Burası da yani <laughs> ardiye her şey var, mağara gibi.
Mağara.
Lan niye atıyorsun ya?
Bak bir gün hurdacıya vereceğim ne varsa. Eğer evde olmayacak öyle. Tavuklar bizi evde zannedip buralara fıslamışlar.
<laughs> Bizi evde zannedip de mi?
Çıkmışlar bizi evde diye.
Ha.
Fırça var orada oraya bak.
Evin altında mı?
Hı. Babam bilir.
Bakayım ben. Hemen veriyorum. Şu sert fırça herhalde. Şu sert olan fırça mı anne?
Bırak oraya.
Ha.
Bizim uşaklarında bir akıl var.
Neyle yıkıyorsun merdivenleri?
Sıvı sabun.
Millet sıvı sabunu eline bulamıyor. Bizdeki merdivenlere döküyor. Bakın.
Ne yapayım?
Ay ya.
Allah'ım bak bak. Aha yavrum Esra araba çıkacaksın yakında.
Ver ver.
Bizim karı deterjanları çok harcıyor diye.
He, bir adam çıkmıştı zaten ver.
Ondan sonra ağlarsın. Seyhan geri gel.
Öbürü de Fatma diyeyim. Fatma! Neredeyse ne ter çamaşır suyuna yat geri geldi. Yalan söylüyor yani gidin aynısını yapacak.
Ayakkabılarımı ıslatma. Ondan sonra sana der ki Seyhan geri gel aşkım seni seviyorum.
Bu da bağırıyor suyu çok harcama.
Horozlar şeyi yeri bir kova su içtiler. <laughs> Gidiyorlar geliyorlar su içiyorlar. Baba senin horozlar acayip su içiyor. Yem tuzlu muydu neydi ya?
Elbet ne olacak onlar?
Onların bir tane çakacak.
Nereye?
O şeylerin dibine. Olmaz mı?
Lan ne gerek var onları sen çıkarıyorsun şimdi burada?
Hı? Ay.
Gerek yok gerek başını bağla teline.
Kar yağdı mı devirir onlar.
Aysel geri gel.
Yok canım ya karı ya kar mı yağacak buraya?
Ha.
Yol kenarlarını doldurma kazıklarını.
Kar yağmazsa adam yağar. Ha.
Yok şimdi millet Kemal diyecek ki onu niye çakmışlar oraya gerek yok.
Hep millet ne dersi değil mi? <laughs> Senin tavuk şeyin altına gitmiş. Üzüm çardağının. O da alışmış oraya.
Bulmuş mu orayı?
<laughs> Orada duruyor, yola bakıyor. Evet, bugün köpük köpük temizlik yapıyoruz.
Elbet teline onları başına bağla.
Sıvı sabunla.
Şeyleri de geçir. Musambaları, mandalinalar, limonlar yanmasın başına.
Horoz yavaş yavaş onun yanına yanaşıyor şu anda.
Şey Erdem. Bak bak. Alışırlar ya.
Alışsa da yazın yumurta olsa sepet sepet.
Aynen.
İyi olur.
Köy yumurtası.
Tereyağlı yine şöyle. Damada köy yumurtası yedireceğim tereyağlı.
Ne diyorsun?
O bana tereyağlı köy yumurtası yediriyordu benim anam.
Doğru mu söylüyor?
Ha ha.
Enişte yumurtaya gelmiş.
Ya. Enişte yumurta yemeye gitmiş enişte.
Bu da öyle masum oturuyordu ki damat ya. Bana sorun ne kadar haklı olduğunu. Aha benim tavuk ötmesin sana.
Yok yok Erdem ötüyor.
Erde.
Senden ötürü be ya.
Uy oğlum sen ötüyor mu?
Sarı yine o kaldı, beyaz gitti.
Allah aksilik yapan gidiyor. Ondan bir tencere bir keşkek yap.
Olsun, bir tane gitti bir tane geldi. Neyse onunla bir tencere keşkek yap da yiyelim.
Keşkek yapalım, şu soğuğa iyi gider. Ne yapalım?
Köy horozu. Tarık ona horoz çorbası diyor.
Hayvanlar bu için yaratılmış. Söylemek istemiyorum. Çocuklar duymasın.
Evet. Bakın köpük köpük temizlik.
Merdivenlerim eski ama olsun, temiz olsun da boş ver.
Sen eskiyi boş ver, temizliğe bak. Eskisi de olan gidiyor, yenisi olan da gidiyor.
Aynen aynen.
Hele şu günlerde hayat daha da zorlaştı.
Adam arabayı, evi, her şeyi bıraktı.
Her şeyi bırakıyor. Cenaze arabasına binip o şekilde gidiyor.
İşte bıraktığı kişi de hayırlı olsa, hayırlı bir evlat olur inşallah. Onun aradan mezarını ziyaret eder.
İşte bu dünyada ne aldığın, ne kadar mal yaptığın önemli değil. Ne kadar sevap işlediğin önemli. Efendim?
Zümrüt'ün yeminden yiyor.
Zümrüt'ün yeminden mi yiyorlar? Ekmek mi yiyorsun kızım? He? Sen ekmek mi yiyorsun? Evet, köpük köpük merdiven temizliği. Annem hala bakın. Boldan boldan deterjan. Limonluydu herhalde değil mi anne bu?
Ha, limon koksun bu.
Suya bak suya. Su azalmış su. İstanbul'da az, az bir su kalmış. Suyu fazla harcamayın.
Millet evde oturuyor, yıkamaz. Ben ta Samsun'dan gelirim hemen merdiven yıkarım.
Aynen, millet akşama kadar evde oturuyor, temizlik yapmıyor.
Ha.
Ben de o işi sevmiyorum. Akşama kadar evde oturuyorsun.
Heh.
Hiçbir yeri temizlemiyorsun. Ondan sonra ben temizim, temizim diye ortalıkta geziyorsun. O da ayrı bir şey. Başka şeye geldi bir titizlik yaparlar. Evde evlerini temizlemezler. Dışarıda her şey titizlik yaparlar. Görsen ev ocak temiz zannedersin.
Şimdi tavuklar pislemiş. Burayı ben bırakıp nasıl gideceğim?
Aynen.
Karı köye gelmiş, buraları yıkamadan gitmiş.
Öyle bayanlar var ki dışarıda süslü püslü geziyor. Ay orayı tutmam. Ay burayı ellemem. Ama evine gidin içmeye bardak bulamazsın. Su içmeye.
Hakan der ki o Seyhan teyzem ne kadar deterjan döktü oraya.
Aynen. Seni seviyor. Sana her videolarında selam yolluyor.
Annesi böyle yapıyor. Benden de selamlar.
Virüs geçsin seni Zonguldak'a götüreceğim.
Beni herkes seviyor. Sevenleri de seviyorum, sevmeyenleri de seviyorum.
Aferin sana. Helal olsun. Tarık da ikide bir kapıyı açıyor. Tavuk horoz gelmesin.
Babandan şimdi sıvı sabun getir desem, yok sen onu merdivenlere döktün. Tamam.
Her gittiği yere temizlik yapmak istiyor arkadaş. Bize geliyor. Oturmayalım senin bazanın altı düzeltecek düzeltelim. Cam silinecekse silelim.
Düğünüme de gideceğim. Bafra'ya da gideceğim bir gün.
Virüs geçsin ondan sonra gidersin.
Evet.
Şimdi virüs var.
Bafra'yı seviyorum ben.
Babama bak mandalina ağaçlarını şey yapıyor. Gideyim bakayım ben.
Bunların köyleri de çok güzel.
Ne kızım almadılar mı seni guguş? Ne yapıyor baba şimdi mandalinaların? Limon mu bu?
Limon orada ya.
Bu ne, mandalina mı?
Bir mandalina, limon, portakal. Mandalina iki taneydi, biri yandı ya geçen sene.
Böyle olunca ne oluyor? Şimdi poşet geçireceğim.
Kısa kalıyor lan bu. Onu az daha kırmam lazım.
Sen o çuvalın üstünden beri mi geçeceksin? Alıştın mı? Çubuk sanki çok uzun değil mi?
Şuradan
Şuralarda olsa yeterdi. Bak şurada, tam şurada, şu hizada.
dur bakayım ya. Bu yetme de yetmez lan. Çubuklar yeniden sokun. Bu kadar içeride bu niye böyle? Ha, dur. Ha. Ha.
Pay varmış, pay.
Ha, güzel. Ama
Evet bakın orada köyün minibüsü var. Sıra arabası böyle geliyor. Oraya kadar. Oradan biniyorsun, çarşıya gidiyorsun.
bu kısa, bunu keseceğiz, yeniden kuracağız. Bunu iki türlü bağlı. Şimdi
Sıra arabası gelmişse kim bilmiyor. Yakup abi herhalde.
seviye 3 milyar neymiş?
Hayranlarına el sallayacakmışım baba.
Ha?
Hayranlarına el salla diyor sana.
Bunu şeyle keseceğiz.
Evet, bu mandalinanın ve limonun üzerine böyle poşet geçecek arkadaşlar, kışın etkilenmemesi için.
Buna geçmez ya.
Direkt üstüne geçirsen.
Dur.
Evet. Biraz annemin yanına gidelim. Annem merdiven temizlemeye devam ediyor. Siz de ama bakın böyle arabanın etrafında gıdı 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 gıdı. Çekin şuradan. Hadi. Bak nasıl bana cevap veriyor, gördün mü?
Hı, çok aktı bunlar.
Sen var ya sen. Sana demiyorum, horoza diyorum ben. Geziyorlar etrafında öyle.
Şimdi o yeni geldi. Bir yere gittiğin zaman insanlar böyle bakıyor. Bu nereden gelmiş, niye gelmiş?
Tabii.
Mesela bir işe girersin. Bu çalışacak mı, kalacak mı? Yoksa bunun ayağını kaydıralım, yollayalım mı gibi. <laughs>
Şimdi aralarına yeni geldi horoz.
Bunlar aralarına yeni geldi. Bu niye geldi acaba gibi.
Hemen öyle. Bakalım bunu sevecekler mi?
Abdullah bakıyor, bir anasını çekiyor Mevlüde ablam, bir babasını.
Bak şimdi bu onların cinsinden de değil.
Evet, yüksek o iyi.
Cinsi de değişik bunun.
Ama anne bak yavaş yavaş aralarına karışıyor.
Bunu almış hayvan balkondan ne zamandan beri. Toprağa basmamış.
Yavaş yavaş. Bak onların arasına karışıyor bak.
Belki tavuklar sahip çıkabilir buna.
Bak bak. Tavukların yanında geziyor anne.
Bakalım. İnşallah yumurtaya.
Ha bu Erdem var ya bu Erdem. Emire ile Erdem çok aksi.
Aynen.
Bak yine bitti kız. Kız bu kadar deterjan harcanır mı?
Ben şimdi deterjanla burayı yıkadım, içim rahat eder. Buralarda ne gezdi ne gitti ben yokken.
Ha.
Geldi. Çocuklarım geliyor belki düşer, ellerini yere sürerler. Benim çocuklarımı görmediler daha. Sıvı sabunu zaten fazla beğenmedim.
Ha, ondan da merdivenlere boca ediyor yani. Kodu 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 kodu. Hiç Erbeğin işi bitmiyor.
Erbek sen bugün ilaçlarını içtin mi?
Baba ilaçlarını içtin bugün. Yoruldun mu? Ha, öteki de arkadan çıktı. Geliyor.
Seviyorum seni.
Boş.
Zaten sevmedim. Bu kadar zaten.
Evet boş bunu.